Herkese merhabalar, ben Serap. Bu kanalda kendin yap videolarımı paylaşıyorum. Bugün size oğlumun odası için yaptığım sıcak hava balonundan bahsedeceğim. Bu bir dekorasyon ürünü ve böyle odamızla konseptimize çok uygundu. Ben de yapılışını size de göstermek istedim. Ben gördüğünüz bu strafor köpüklerden kullandım. Her kırtasiyede bulabiliyorsunuz. Dönem ödevi için falan gerekli oluyormuş. Eğer bulamazsanız, ben 19-20 liraya aldım. Bulamazsanız top da kullanabilirsiniz. Öncelikle köpüğün etrafını ölçüyorsunuz. Elinizdeki köpük veya topun neyse. Benimki 62 santim çıktı. Bunu 8'e bölüyorsunuz siz. Kendi bulduğunuz ölçüyü 8'e bölüyorsunuz. Daha sonra çıkan sonucu, benimki 7,75 gibi bir şey çıktı. Topun üzerinde işaretliyorsunuz. İşte şimdi ilk işte sıfırdan başlıyorsunuz. 0 işaretliyorsunuz. Sonra 7,75, bir 7,75 daha ekliyorsunuz işte. Ben burada makineden telefondan yardım aldım. Sonra bir 7,75 daha ekliyorsunuz. Bir 7 bulduğunuz sayıları üzerine üzerine ekliyorsunuz. Toplamda 8 adet işaret koyuyorsunuz topun üzerine. Tam böyle orta göbeğine yapın bunu. Daha sonra bu çizgileri birleştiriyoruz. Burada eşit bulabilmemiz için bunları doğru yapmak çok önemli. Çünkü daha sonra böyle çok istediğimiz o güzel görüntü oluşmuyor. Daha sonra bu koyduğumuz işaretlere mezuramı koyup yukarıya tepesi noktasına kadar birleştiriyorum. İşte böyle. Tam tepeye geliyorum. Sonra diğer taraftan da aynı şeyi yapıyorum. Her bulduğum noktayı yukarıya doğru birleştiriyorum. Böylece dilimlerimi oluşturuyorum ben. Şu ikinci dilimimi oluşturdum. Daha sonra diğer tarafa. Bunu başta ben işte keçeyle mi kaplasam, eva ile mi kaplasam ya kumaş ile mi kaplasam çok bilemedim açıkçası. Ya da böyle bunu kumaştan kesip birleştirip içine elyaf mı doldursam diye düşündüm. Bunların hepsi bir tık zor geldi açıkçası bana. Daha, daha pratik bir şey ne yapabilirim diye düşünüyordum. Bu çok daha kolay bir yöntem. Şimdi diğer tarafa da birleştireceğiz. Kürenin yarısını yaptık, diğer yarısını yapacağız. Bu sefer işimiz bir tık daha kolay. Kılavuz çizgiler çünkü diğer tarafta var. Onları yukarıya doğru uzatıyoruz. Oradan şimdi yukarıya doğru uzatacağız. Bakın uzattım bir. Şöyle uzattım 2. Diğer tarafa uzatıyorum şimdi. 3. Böyle böyle bunları birleştiriyorum. Zaten diğer tarafta çizgiler vardı. Sonra boyamaya geçeceğim. Ben boyarken akrilik boya kullanıyorum. Akrilik boya gerçekten çok kolay çalışması, kolay bir boya çeşidi. Her alanda kullanabiliyorsunuz. Çok da bereketli bir ürün. Bu 12-13 liralık tüp size çok uzun süre gidebiliyor. O yüzden ben şiddetle tavsiyemdir. Ben Kadence aldım. Hangisi bütçenize uygunsa onu alabilirsiniz. Hepsi aynı zaten.
Ben yani bir kırmızı bir beyaz, bir kırmızı bir beyaz yaptım. Boyarken de bu köşelerine bir tık daha dikkatli oldum. Eğer taşarsa korkmayın. Beyazla böyle geçiyorsunuz zaten. O zaman daha böyle net bir görüntü oluşuyor. Beyaz kısımları bakın orada taşırmışım. Sonra beyazla boyadım. Sonra elimdeki bu bant bu. Ben kalmıştı bende bu bant. Bunu da aşağısına yapıştırmak istedim. Kağıt bant. Siz isterseniz tuvalet rulosu falan da kullanabilirsiniz. Mutfak havlusu rulosu da olur. Elinizde ne varsa. Onu da boyadıktan sonra ikisini birbirine sıcak silikon ile yapıştırdım ben. Sıcak silikon iyi iş gördü burada. Birbirine yapıştırıyorum ki bu aşağısındaki o görüntü de olsun diye. İşte bu kadar. Gayet de biraz bastırdım. Güzel oldu. Şimdi gelelim iplerine. Çünkü bir sepetle bunu asacağız. Benim elimde böyle ip vardı. İki ipi böyle birbirine geçirdim önce. Daha sonra bunu böyle üzerine koydum. Bunlar ipleri. Başta böyle düğüm mü atsam ne yapsam kafam çok karışıktı ama net bir şey istedim. Aynı şey işlemi bir kez daha yapıp bu sefer ikinci ipi koydum. Toplamda 2, 4, 6, 8 tane ipim oldu. Yani 8 dilime birer ip. Daha sonra bunları bu dilimlerden önce bir düğümlemeyi düşündüm dediğim gibi. Sonra dedim olmayacak, daha zor olacak galiba. Kolay bir şey olsun diye tek tek ayırdım. O yaptığım dilimlerin üzerine tek tek ayırdım bu ipleri ve buraya sıcak silikonla yapıştırdım. En kolay, en pratiği buydu. Öteki türlü çok zor oluyor. Düğümleri birleştirmeniz gerekiyor. Böyle tam böyle birbirinin hizasına durmuyor. Dedim boş ver, hiç uğraşma Serap. Direkt sen bunu böyle yap. Sonra bunu buraya sıcak silikon ile yapıştırdım. İşte bu. Gayet dediğimiz o boyadaki taşmaları da göstermiyor. Altına da böyle bir parça yapıştırdım. Birleşme noktası da çirkin gözükmesin diye. Bu arada kız için yapacaksanız ben yeğenim Doğa için yapacağım bunu. Belki pembeler, morlar onların odası için ya da odanız hangi uygunsa yapabilirsiniz. Şimdi bir sepete ihtiyacımız var. Hazır da kullanabilirsiniz bunu. Ama ben evdeki ipten, makrome ipiydi bu. Bir sepet yapmak istedim. Çok kolay, standart. Kendi etrafında çevirip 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 yapıştırdım. Yükselti için biraz üste doğru çıktım. Bir tık daha büyük yapabilirmişim gibime geliyor ama neyse, sonra böyle yukarı çıka çıka bitirdim. Ben böyle bu kadar yapayım dedim ama dediğim gibi hazırda kullanılabilir. Daha sonra bunları 4 tane düğüm yapıp buralara yapıştırdım. Bu arada uzunluğunu ölçün, hep aynı uzunlukta olsun. Öteki türlü sepet şey durmaz, böyle dengede durmaz. Bir tarafı büyük, bir tarafı küçük olursa. Düğümü atıp direkt silikonla yapıştırın. Arasına da böyle küçük parçalar yapıştırdım. Sonra keçeden bir süs yapmak istedim. Küçük bayraklar yapıp bunu bir parça ipin üzerine yapıştırdım.
Daha sonra bunu da topun üzerine yapıştırdım. İşte bitti. Ben çok beğendim. Çok içmesinde. Oğlum da çok beğendi. Dediğim gibi çok kolay, pratik. İşte kaplamayla, dikmeyle uğraşmazsınız. Bir top, strafor topla harika işler yapabilirsiniz. Bu arada kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.